Evet arkadaşlar, bugün bu üç harfli marketlerden bir e, yoga minderi aldım. Kalınlığı da bayağı iyi. Bu yoga minderini tam e, bu altmışa yüz seksen uzunluğunda bir yoga minderiydi. Bu yoga minderini dörde böldüm. yüz otuz liraya aldım. Ve ölçtüğüm zaman tam olarak bir Langstroth kovanın üstünü kapatabildiğini anlamış olduk böylece. Ve tam kırk beş santim olarak kestiğim zaman tamamen üstünü kaplatıyor, kaplıyor. Dolayısıyla bunu e, kovanların üstüne, naylonun üstüne ya da çuvalın üstüne de olur. Bu şekilde üst izolasyonu sağlamak için kışlamaya girişte kullanacağım. İsterseniz bunu çifter çifter de kullanabilirsiniz soğuk bölgelerde. Bu vaziyette bunun avantajı, burada strafor var. Bu strafor e, bizim işimize yaramadı. Yani bunun kalınlığını da koyabilirsiniz. İşimize yaramadı. Neden? Esnek olmadığı için biz e, çerçeve üstüne kek koyduğumuz zaman bombe yapmıyor. Bu direkt kırılıyor. Oysa bize e, kekle besleme ya da fondanla besleme yapan bölgelerde, nemli ılıman iklim bölgelerinde bizim e, kapak altında e, keki koyduğumuz zaman ya da ruşet strafor kovanlarda da aynı sıkıntı oluyor. Yani bu tarz kovanlarda da bizim kek bölge, kek vermemiz sıkıntı olabiliyordu. Dolayısıyla bombe yapacağı için e, bizim o sorunumuzu da halletmiş olacak inşallah. Evet, burada da görüyoruz. Verdiğim kekten dolayı bir bombe oluşmuş ama bu bombe ne yapıyor? Otomatikman buradan arının, e, kovanın üst tarafının ısı yalıtımının sağlanamamasına sebep oluyordu. Dolayısıyla e, bu kısım, yani bu işlevsiz kalıyordu. Bir işe yaramıyordu. O yüzden bu e, yoga minderini deneyeceğiz. Şurupluğu sol tarafa koyduğum için sağ taraftan naylonu sabitlemek için e, kovana çaktım. Bir tarafını sabitliyorum.
Dışarıdan herhangi bir şekilde içeriye arı girmeyecek şekilde kapattı. Tam istediğim gibi oldu. Evet, bu alttan da yine kapatmış durumda komple. Sağ tarafa bakalım. Zaten sağ tarafları, sağ tarafı sıfır yapmıştım, zımbalamıştım. Ön tarafa bakalım. Ön taraftan da herhangi bir içeride kalma durumu yok. Tamamen dışarı taşmış durumda. Herhangi bir aşağıdan giriş yok. Zayıf kovanın üzerine güzelce sardım bu şekilde. Diğer diğer tarafa da yerleştirdim. Ee, üstten sıkı ve en son bu sağ taraftan zımbalıyorum. Şurupluğu sol taraftan verdiğim için. Ve bu şekilde sarmış oluyorum. Rahatlıkla üstten korumalık. Daha sonra üzerine çuval koyup kap- kapatıyorum. Yine kontrol ediyorum, herhangi bir açıklık var mı? Herhangi bir açıklık yok. Evet, ön tarafta da herhangi bir açıklık yok.